Türkiye Futbol Federasyonu 2023-2024 sezonunda 3. Lig 3. grupta mücadele eden Kırmızı Siyahlı ekip ligin 10. haftasında sahasında Silivrispor'la son dakika yediği gol ile 1-1 berabere kalarak bir puanına razı oldu.
Oyundan keyif al ama baskıları yap. Yok. Git, git üstüne, git, git. Yok yok, git üstüne.
Maç maç devam ettiğimiz periyot 10. haftaya geldi. Arkada bıraktığımız 10 haftada 8 galibiyet, 2 beraberlik aldık.
Karşılaşmayı değerlendiren Karaköprü Belediyespor Teknik Direktörü Besim Durmuş, 10. haftayı geride bıraktıklarını ve 8 galibiyet 2 beraberlik aldıklarını dile getirdi.
Hem yukarıdakiler hem alttakiler de oynadıkça daha iyi karakter, daha takım felsefeleri, daha oyun birliktelikleri gelişiyor. Özellikle biz önden giden takım olarak bizim maçlarımız her hafta daha çok zorlaşıyor. Rakipler daha çok bizim farkımıza vardılar. Daha çok konsantre oluyorlar. Biraz sıkıntı yaşasak da istediğimiz pozisyonları, istediğimiz atakları, istediğimiz olumlu sonucu almak için yeteri kadar atak üretiyoruz, atak sonuçlandırıyoruz. Bu bizim için değerli. Biz yine bu hafta son dakikada bir gol yedik. 1-0 öndeydik ama kazanacak.
Oynadıkları maçları namağlup devam ettiren Besim Durmuş ve yönetimi ligde oynadıkları 10 maçta 8 galip alarak son zamanların en iyi performansını sergileyerek Türkiye'de namağlup takımlardan biri olarak liderlik koltuğunu korudu.
Son hafta genç bir takımlar. Geçen sene birlikte oynadılar. Transfer tahtaları kapalı ama genç, bir arada hareket eden bir takım. Zor bir hafta. Biz hafta hafta değerlendirdiğimiz için bu maçı az önce de oyuncularımızla konuşup kapattık. Yeni haftaya planlanıyoruz. Yeni hafta için hayallerimiz var. İnşallah burada kaybettiğimiz puanı her rakibe saygı duyuyoruz. Konya'da